Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Kerem Bursin'in bugünkü Instagram story paylaşımını takdim ediyoruz. Yeğeniyle birlikte muhteşem bir fotoğrafını sevenleriyle paylaştı. İşte sizler için bugünkü paylaşımı videomuza ekledik. Eğer sizler de Hande Erçel ve Kerem Bursin ile ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.